Tahinli baklava için 150 gram eritilmiş tereyağı, 2 adet yumurta, 2 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı limon suyu, 2 yemek kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu, aldığı kadar un, açmak için nişasta. Bugün stüdyo ışıklarında bir farklılık var mı?
Tereyağı.
Evet. Sanki böyle biraz güneş tepemden doğmuş gibi hissediyorum. Var mı şukom? Şerbeti için 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su, 3-4 damla limon, içi için 300 gram ceviz, 1 su bardağı tahin, 1 çay bardağı şeker, üzeri için 1 su bardağı sıvı yağ, 200 gram tereyağı. Nur saçıyorsun ondan dedi yönetmenim. Bugün böyle bir ışık. Çünkü neden biliyor musunuz?
Arkadaşlar bugün...
Hani insan sağlığı çok önemliymiş. Ben şimdi sağlıkla alakalı 10 gündür böyle kafamda bir gitgeller vardı. Aslında hayatta hani biliyordum kötü sonuçlar gelmeyeceğini, hep içimden düşünüyordum ama işte çocuk oluyor ya. Hani diyorum ki Melike 20 yaşına girdi, Melike kendini kurtardı. Songül ablacığım sen de gel beni dinle.
Evet.
Diyorum ki Melike kendini kurtardı diyorum. Sonra diyorum ki işte Kerem, Ömer diyorum 17 yaşında, o da bir şekilde artık şey yaptı. Orada bir kalıyorum böyle. Kerem deyince böyle buram. Ya ama o daha diyorum çok ufak. Benle yatmayı da çok seviyor. Hemen böyle gözlerim doluyor. Yani evlat bambaşka bir şey.
Annelik duygusu işte. Evet.
Allah'ım
Allah kadir kıymet bilen evlatlar ve annelerle güzel bir aile olmayı nasip etsin.
kesinlikle ben onlarsız hiç böyle yani ölümden korkmuyorum. Çünkü gerçekten bu dünyada kimseye zararım olmadığını düşünüyorum. Tek zararımı kendime yaptığımı düşünüyorum. Allah bunun da hesabını soracak. Ama ölüm deyince sadece çocuklar aklıma geliyor.
Evet.
Ay dur Nermin şimdi gibi başlatma öyle yine.
Şimdi onu evet bu kadar duygusal girmeyelim.
Böyle birazcık giriyorum.
Şimdi enerjiyi ne kadar iyi verirsek yemekteki sağlık da o kadar güzel olacak.
O yüzden
Evet.
Sen bugün çok böyle duygusal ama güzel haberler aldık bu arada.
evet. Güzel haberler aldım.
Sağlığımızın haberleri çok güzel.
Sonuçlarımız temiz çekti. Yüksel diyor ki biz ne olacağız? Hep evlatlarını düşünüyorsun. Ya tabii ki hem izleyicilerim için aynı şeyleri düşünüyorum ama bir anda da şey oluyorsun işte, çocuk bambaşka bir şey ya.
Onu ben alacağım Nermin ya.
Allah'ım evlatlarımızı başımızdan eksik etmesin. Onları da bizsiz bırakmasın.
Ne veriyorum sana?
O sıvı yağı buraya karıştıracağım abla.
Ben şöyle alayım. İçeri.
Azıcık emsin, bunu ekleyeyim ki eli yanmasın.
Evet, evet.
Neyi yumuşatacağım? Daha duymadım, bir daha söyle bakayım.
Yukarıyla konuşuyor abla.
Bulgurumu ıslatayım mı?
Yok ıslat.
Heh.
<laughs>
Tulumun çok şık diyor. Hediye olarak izleyicilerimize versek mi diyor Yüksel Bey bir tane diyor.
Tabii ki de, tabii ki de şeref duyarım.
Ya.
O zaman birazdan reklam arasında şöyle
Şeref duyarım,
Konuşalım.
geliyorum.
şeref duyarım.
Şöyle boydan bir çekin efendim. Bugünkü hediyelerimize
Ama abla çok güzel değil mi?
Kime de nasip olacaksa güle güle giysin.
bu tulumu da koyuyoruz. İsterseniz nişanda, isterseniz düğünde giyinin.
Çok güzel ya.
Şöyle dönüyorum hatta. Evet, bir izleyicime, Kanal 7 izleyicilerimize Songül ablamı takip eden ve Nermin'in Enfes Mutfağı'nı takip eden bir izleyicimize bu tulumdan göndereceğiz bugün efendim.
Güle güle kullansın.
Songül ablam candır, eli bükülmez.
Sevgiyle, sevgiyle, iyi günlerde.
Şöyle bu yaka detaylarını da özel ve kol detaylarını da yakından göstereyim.
Songül abla ben girer miyim içine?
Girersin hayatım, girersin.
Hadi bakalım.
Her
Bol izlenmeli olsun.
Hadi inşallah.
Bol izlenmeli olsun.
İnşallah. Evet.
Bak görüyor musun? İyi
Ben Songül ablama
Islatalım
niyetli kısmet.
kıyamam. Sen sus Yüksel.
mı bir yandan?
Karışma.
Rahat ol sen.
<laughs> 2 yumurtayı kırdım.
Reklam arasında yapacağım ben.
Yoğurdu ekledim. Şimdi burada biraz püf noktalarıyla ilerleyeceğim.
İster misin tatlım çırpma teli?
<laughs> Ya bir git. Bir git. Yüksel Eser.
Bir bırakmadı kadını.
He. Ondan sonra birazcık burada bunu çırptım. Yumurta ve yoğurdu. Şimdi sayfamızda da paylaşacağız. Tulumu Songül ablanın sayfası ve Nermin'in Enfes Mutfağı sayfasını takip etmeniz yeterli olacak tulum kazanmanız için.
Yağını vereyim mi tatlım şimdi sana?
Şöyle bakın, unu koydum. Alacağım yağımı. Şu işlemi yapayım. Kabartma tozunu koydum. Bakın burada baklava hamurunda çok dikkat etmemiz gereken noktalar var. Şu an onu paylaşıyorum sizinle.
Sıcak mı abla?
Yok.
Bakın limon suyunu ekliyorum. İçinde 2 tane çekirdek kaçmış, onları koymadım. Bakın üstüne sirkeyi ekledim ve şu an aktifliği sağladık. Şu an yakın görebilecek miyiz? Sayın yönetmenim. Evet. Şu aktifliği sirkeyle ve limonla sağladıktan sonra bu aşamada erittiğim yağ var.
Değil değil, sıcak değil.
Üzerine de ekstradan eriteceğim ama bu çok fazla Serpil bu içinde. Heh.
Ölçümüz öyle de biraz istersen.
Ben az koyayım.
Ha.
Heh.
Daha azını alabilirsin.
O kıyamaz çünkü şeyi.
Evet.
Aynen. Biraz fazla geldi
Çok gitmesin.
Ona her halükarda kullanır.
ve bir çimdik tuz ekledim. Bir çimdik tuzla da şöyle bir karıştırıyorum. Çok güzel bir hamur yoğurup hemen bir reklam arasına gideceğiz. Reklam arasında Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bu fotoğrafımızı da koyacağız. Bilginiz olsun. Yüksel Eser söyledi. Songül ablamın tabii ki eli bükülmez. Hemen kabul etti. Candır ablam benim.
Güle güle kullansınlar.
Ablam nasılsın? Nasıl gidiyor? Birazcık anlat bakalım.
İyi. Gayet iyi. Biliyorsun.
Sosyal hayatın, ana babaanne oldun. Yine evladını evlendiriyorsun. Nasıl gidiyor?
Evet.
Gelinlerle aran nasıl?
Şimdi bilmeyen...
Buradan kayınvalidelere ne demek istersin?
Ah, çok güzel bir yere değindim. Biliyorsun ben ikinci kayınvalide olacağım bu arada.
Evet, bir de tatlı torunları var. Allah!
Evet, Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Sağlık, sıhhatle isteyen herkese nasip etsin.
Hı hı.
Üç tane evladım var biliyorsun Nermin'cim. Bunu en yakından bilen sensin.
Evet, Allah bağışlasın. Kemal abime selamlarımı iletiyorum burada.
Evet, bir mukabele çocuklarımıza, gelinlerimize, bütün hanımefendilere, bütün kayınvalidelere, büyüklerin ellerinden öpüyoruz.
Kıymetli eşi. Evet. Gelinlerine, oğullarına.
Evet.
Hı hı.
Büyüklük çok önemli.
Hı hı.
Biliyorsun her zaman bunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Önce biz büyükler örnek olacağız. Onlar bize saygı, biz onlara sevgi ve bir bütünlük.
Sen büyüdükçe alçalan bir insansın. Bu çok önemli Songül abla. Hiçbir zaman kişiliğinden ödün vermiyorsun. Bak seni tanıdığım gibisin.
Çünkü dolu başak boynuna eğmeyi bilir.
Hı.
Biliyorsun çok küçük yaşta senin de bildiğin gibi bu
Ya bak.
Hı hı.
ticaret hayatına başladığımda her zaman dediğim gibi işin mutfağından geldiğin zaman boynuna eğmeyi, başına eğmeyi bileceksin.
Hı hı. Hı hı. Harikasın. Hı hı.
Ticaret hayatı çok güzel bir şey.
Tamam.
Aile hayatından döndük ticaret hayatına.
Hı hı.
Bütün hanımefendiler bir şeyler yapsın Nermin'ciğim.
Tamam. Ne yapsın mesela?
Gerçekten. Yani ne yapsın derken illaki hani biz tekstilci olarak veya kendi tekstilimden yol alayım veya ticaretimden.
Kendi bak her zaman benim söylediğim şey. Mutfaktaysam benim bu mutfağım. Senin mutfağın tekstil.
Aynen.
Herkes kendi alanında.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani her hanımefendi bir şey yapabilir.
Hı hı.
Her malın alıcısı olduğu gibi her hanımefendi bir şeyin üretimini
Ver aşkım vereceğim.
Hı hı.
yapabilir. Ama öyle ama böyle. Çünkü hiçbirimiz tepeden inme gelmedik.
Evet.
Ben bu piyasaya biliyorsun kumaşın süpürüldüğü mutfağından hayatta tecrübeler ve doğaçlamayla bir araya gelerek ticaretimizi yükselttik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Önemli olan ne? Mesela bu ticaret hayatında deseler ki hayatında bu kadar sene, 30 küsür sene oldu ticaretin içindeyim.
Hı hı.
Bu ticarette hayatınızda biraz bir güldürelim, biraz işin resmiyetinden çıkalım değil mi? Sonra yavaş yavaş her yere geçeriz.
Kesinlikle.
Ticaret hayatımda iki tane hatıram var.
Hı hı.
Senin de vardır mutlaka.
Çok.
Değil mi? Ama böyle ilk bir seçilesi vardır, bir seçilesi vardır değil mi?
Çok. Kesinlikle.
Şöyle tak odak noktası deyip kalan vardır aklında.
Aa, aa, aa.
Paris'te fuardayız. Bir hanımefendi yaklaştı yanımıza.
Bir yandan da fellah köftesinin şeyini de ıslatalım, bulgurunu.
Evet, bulgurunu ve irmiğini ıslatalım.
Hı hı.
İsterseniz onu yapabilirim.
Öbür tarafta koyalım Serpil'im malzemeleri.
Diyor ben halledeceğim.
Okey.
Rahat olun. Aha, ben halledeceğim şimdi size.
Fuardan çıktık, yanımızda bir stajyer öğrenci ve bir tercüman var.
Hı. Tamam ablacığım.
Hanımefendi anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor.
Bu arada hamuru iyice yoğuruyoruz. Sen anlat ablam.
Anlatıyor, anlatıyor. O kadar güzel bir biliyorsun lisanları gırtlaktan konuştukları için yanımdaki asistanıma, tercümana soruyor.
Hı hı. Evet.
Bu kim?
Hı hı.
Ne iş yapar? Ben onun o kadar Fransızca konuşmasından, o gırtlaktan konuştuğuna alışmışım ki o anda.
Hı hı. Hı hı.
Otomatikman ne yapıyor diye dediğinde anladığımda oyo demişim. Yani hani Fransızca konuşmaya çalışmışım. Artık <laughs> Türkçeden geçmişim, onun o gırtlak sesi okuyor dememişim yani.
Ay kurban olurum sana. Hı hı.
Hayattaki işte o kadar güzel bazen odak noktalar var ki, hatıralar var ki okuyor.
Ya süpersin. Evet.
Yani Ona tercümana dedim ki lütfen bunu...
Fransızca da çok güzel, çok narin bir dil gerçekten. Çok severim.
Evet, evet ama tamamen gırtlak dilidir.
Evet.
Tamamen gırtlak dilidir.
Ben çok severim Fransızcayı.
Tercümanıma dedim ki lütfen bir doğru söyle, okuyor dediğimi söyle.
Hı hı.
Ondan sonra Isabella ile o günden belli arkadaşız. Yani hayatta bazen tecrübeler, samimiyet.
Hı hı. Hı hı.
Samimiyet o kadar önemli ki.
Abla nasıl yoğuruyorum görüyor musun?
Ticarette harikasın. Bir gözüm sende zaten.
Fark ettim o.
Olay. Her zamanki gibi alışığım.
Estağfurullah.
Maşallah. Yani elin lezzeti değmeli. Gerçekten sen hep dersin ya hani eldiven olmadan o el değmeli.
Ha. Elimin lezzeti gelecek. Şimdi bana izleyicilerim diyor ki biz de mutfağa giriyoruz. Aynı ölçülerle yapmaya çalışıyoruz ama tutmuyor. Diyorum ki ben elimi vermedim size, tarifi verdim. Eller benim.
Süper.
<laughs> Herkes oradaki, yani aslında bir şey söyleyeyim mi Songül abla? Herkesin bir mutfağı var. Herkesin bir yaşadığı aşk var.
Tabii.
Yani bu aşk sadece bir sevgiliye özen, yani bu değil. Yani çocuğuna duyduğun aşk değil. Bu aslında işine duyduğun aşk. Önce Allah'a aşk duyuyoruz. Allah bize ömür verdikçe biz de onun bize vermiş olduklarına aşık olarak yapıyoruz efendim. Çünkü insan aşık olmadan, sevmeden hiçbir şey yapamaz. Hani diyorsunuz ya aşk geçici. Aşk geçmez efendim. Ben bu işi 20 senedir yapıyorum ve her gün uyandığımda aynı aşkla buradayım. Efendim fellah köftesi için ilk aşamamızı ne yapıyor Songül ablam? Alayım hemen buraya,
Evet, evet, evet,
Lütfen
reklama gideceğiz.
evet, evet.
bulgurumuzu koydum, sıcak su ekleyeceğim.
Ben şunları bir çıkaralım artık değil mi?
Songül ablam şöyle bir tak. Hatun gelmiş, ayaklı kuyumcu.
Nermin.
Estağfurullah.
Hepsini.
Allah, o pırlenteleri sen.
Estağfurullah al canım. Hayrını gör.
Nermin.
Serpil, reji seni çağırıyor Serpil.
Yok. Canınız sağ olsun.
Songül abla Allah'a ısmarladık.
Reji seni <laughs>
Canınız sağ olsun.
Allah'a ısmarladık.
Şimdi bizim tekstilde bazı hanımefendilerde şey var.
Koy oraya Serpil Kök.
Hani çalışan hanımefendi acaba eli
Heh.
Ben de.
lezzetli midir, becerikli midir? Bence her hanımefendi beceriklidir.
Adamın dibidir benim Songül ablam.
Her hanımefendi lezzetlidir.
Kaç bardak koyalım?
Biraz önce ben bir kaşık alabilir miyim? Bir ıslatma ölçüsüne bir bakalım.
Veriyorum aşkım. Hı hı.
Çünkü onu çok ıslatmayacağım.
Songül abla ölçüsüz bak şimdi göz kararı senin gibi Nermin.
Hamurlarımız yumuşacık oldu.
Ben
Onlar dinlenecek. Songül ablamın fellah köftesi için kaç su bardağı bulgurdu Serpil Kök?
evet
Orada 300 gram bulgurumuz, bir su bardağı da irmiğimiz var.
300. Hı. İrmiğimiz var bir su bardağı.
çok az daha alacağım.
Ben döküm, elin yanmasın.
Böyle yani hepsinin, evet evet lütfen oradan.
Fellah köftesinde irmik olur Yüksel Eser.
İrmik kesinlikle onu tutacak çünkü kafi.
Hı. Evet.
Kafi. Şimdi bunu biraz dinlenmeye bırakacağız.
Evet, şimdi bunu biz reklam arasına giderken şimdi efendim ne yaptık bak.
Abla ben bir streçleyeyim hemen onu.
Songül ablam bulgurunu irmiğini ıslattı. Ben bir hamur yaptım. Baklava açacağız efendim. 2 bezeden merdane kullanmadan az sonra içliğini de şimdi hazırlıyoruz. Çok kısa bir reklam arasına gidiyorum kıymetli izleyicilerim. Akabinde muhteşem bir sohbet, muhteşem enerji dolu bir program sizler için burada efendim, baklavayı kaçırmayın.
Efendim an itibariyle paylaştım. Evet, hemen sayfaya giriyorsunuz. En son gönderide ay, şarkı da çıktı. Bu tulumu efendim bir izleyicimize, kıymetli Kanal 7 izleyicilerimize hediye edeceğiz ve ben çekilişini yapacağım efendim. Burada sabahleyin ben çekilişini yapacağım ve yarın sabah sizler için paylaşacağım. Düğününüzde, nişanınızda, nikahınızda çok asil, bakın çok şık ve hiçbir şekilde hiçbir hattınızı sarmıyor. Hani bol bir elbise gibi düşünün ama tulum. Songül ablacığım teşekkür ederiz. Bu güzel hediyen için izleyicilerimize gelecek.
Güle güle kullanın. Hanımefendilere de öyle güle güle kullansınlar.
Hadi Nermin'in Enfes Mutfağı'na gelin bakalım. Bakalım Nermin'in Enfes Mutfağı'na. Baklava hamurumuzu yaptık. Bulgurumuzu ıslattık.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım değil mi?
Evet.
Serpil bunu hemen karıştıralım.
Ben geldim yanına.
Şöyle tahinimizi alıyoruz, şekeri
Ben
Songül abla.
alıyoruz.
boş durmayayım, ben boş
Cevizi de
Aynen Songül ablacığım.
durmayayım.
Şunu da bir sıyırırsın ablam.
ekliyoruz abla.
Ziyan etmiyoruz biz hiçbir şey biliyorsun.
Evet.
Tahin, şeker, baklavanın iç harcı olacak. Serpil şerbetini de kaynattın. Nasıl, ne koyduk şerbeti Serpil'cim?
Şekerimiz var, suyumuz ve limonumuz var.
Heh. Evet ve cevizi de bunun içine koyacağız.
Evet, o böyle güzelce ne?
Serpil küçük tabak verdin ama biliyor musun?
Küçük mü o diyorsun?
Vallahi.
Sığacağını düşünmüştüm biliyor musun? Dur değiştiririm olmazsa.
Bunun içine döküp mü karıştırsak diye düşündüm Songül abla sence?
Buraya mı?
He.
Ama yok, şey yapar, taşar.
Akar mı? Tamam.
Buraya al.
Cevizi de buraya koyalım.
Bu burayı alır. Bu burayı alır.
Tamam Songül ablam da.
Bu burayı alır.
Ben de açmaya başlayayım efendim. Uzun süredir bir açma işlemi yapmıyorduk. Bakalım.
Oh oldu vallahi bak. Şerbeti koydum Nermin soğusun diye.
Aynen merdane kullanmadan nasıl bir tarif yapacağız? Oklava kullanmadan. Şöyle aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumun güzelliğine bakın.
Ay vallahi bir şey.
Salına salına açılıveriyor. Yani bu birazcık nişasta arada bir.
Oh.
Çok koymayın ki yırtılmasın. Bakın başta söyleyeyim ben. Sonra işte bizim hamurumuz yırtıldı falan falan istemiyorum. Bir de benim merdanem ince. Siz böyle bir tık kalın merdaneyle yapın.
Daha iyi olur değil mi? Daha mı?
Çok rahat olur. Bu aynen çok daha iyi ezilir.
Daha mı iyi ezilir?
Ben mermer istiyorum ama Yüksel almıyor.
Evet.
Pahalı abla.
Yüksel, elini cebine at Yüksel.
He, pahalı abla diyor ki sen sponsor bul diyor.
Cimrilik yapma Yüksel.
He, almadı o yüzden.
Elini vicdanına koy Yüksel.
He, o merdane <laughs> mermer olsa çok güzel açılacak.
Benden kıyafetleri isterken iyiydi Yüksel.
Bir de gidip gelip anneannesine örnek veriyor. Diyor ki şimdi benim zavallı anneannem bunu da bulamıyordu. Şimdi bak eskiyle gün bir değil.
O zamandı Yüksel. O zamandı.
Anlatamıyorum ben bunu bu yapımcıya.
O zamandı. Benim annem de yarım kilo kıymayla 4 yemek yapardı.
Bak.
Heh kurban.
Ha? Bitti onlar artık.
O yüzden diyor marketler ucuzdu şimdi pahalı. Ay hamurumuz çok güzel olmuş Serpil.
3 sene kayınvalidemle oturdum Yüksel.
Evet fark ettim.
Şimdikiler otomatikman ayrı ev istiyorlar.
He?
Yeni evlendiriyor.
Allah, benim bir de yeni gelinim gelecek. <laughs> Gelinler siz duymayın, kurban olsun ablanız.
Senin gibi kaynana yok.
Bence de.
Bence hiç konuşmasınlar.
Hepsi güzeldir, hepsi iyidir. Gerçekten her şey karşılıklı.
Efendim böyle tepsi boyutuna getirdik. Bakın şipşak açılan bir hamur.
Vallahi.
Gerçekten şipşak. Şimdi bu aşamada her yerini şöyle nişastalıyoruz.
Çevirmeye de gerek yok.
Kat kat olacak baklavanız. Bunu böyle aldım. Burayı da böyle bakın bol nişasta yaptım. Sonra geldim bunu da buradan aldım Songül ablacığım.
Evet, çok dikkat ediyorum.
Sen de bunu yaparsın. Şöyle yine nişastaladım. Bunu böyle aldım. Bunu da böyle bakın koydum.
Bana çok açma işi vermeyin, kurban olsun. Ha böyle yoğurayım, tamam.
Şöyle bunu da koydum.
Sen otur abla, biz hallederiz.
Tamam mı? Mis. Bak Songül abla. Bunu böyle geldim kat kat olacak bu.
Ah harika.
Bir yufkadan 20 kat.
Serpil onu aç poşetin içine bunu koyalım.
Sen Arnavut kızısın.
Ben evet boşnak kızıyım ablam.
Sen böreği boşnaksın. Yani börek de bu şekilde
Hı hı.
Koy aşkım sen.
yapıyorsunuz değil mi?
Biz böyle elimizle döndüre döndüre açarız abla.
Evet, şöyle değil mi?
Oo, anamdan görüyordum,
Havada. Benim ablamın gelini de boşnak. Evet.
diyordum ki ne gerek var anam bununla uğraşıyor bu kadar.
Ispanaklı, pırasalı. Harika.
Şimdi el aldım. Onun gibi yapamazsam da çalışıyorum.
Ya şimdiki nesil çok şanslı. Yaparak öğretiliyor.
Evet.
Eskiden bizim zamanımızda ya annemizden görecektik ya kitap bulacaktık o dönemler.
Hı hı.
Şimdi birebir buyurun seyredin, öğrenin ve yapın.
Hı hı. Evet.
Evet evet valla.
Bir de benim bir tane Yüksel ablam var.
Gönül öğrenmek istesin.
Songül abla. Bir Yüksel ablam var. Biliyor musun? Hiç tanımıyorum.
Ankara'da.
Ankara'da.
Saygılarımızı sunuyoruz Yüksel Hanımcığım.
Bir şey söyleyeyim mi? Nasıl bir kadın? Yani beni hacca giderken, haccın kapılarını açılırken gördü rüyasında. Ve diyor ki öyle güzel bir sarayın içerisinde gördüm ki diyor.
Hay maşallah.
Anlatırken benim tüylerim diken diken oluyor.
Allah hayırlara yorsun.
Çok güzel günler seni bekliyor dedi inşallah. Ama rahatsız, kolunda bir sıkıntısı var. Buradan bütün izleyicilerimden, sizden de dua istiyorum.
Rabbim şifa versin. Rabbim şifa versin.
Ve dedi ki bana yarın kokulu bir öpücük gönderir misin dedi. Yüksel ablacığım bu senin için, ellerim unlu unlu.
Ah canım benim. Ah canım.
Rabbim sana şifa versin, seni çok seviyorum.
Amin.
Acil
Amin.
Allah'ım ayağını dara değdirmesin.
şifalar.
Tez vakit kolun iyileşsin.
Amin.
İnşallah seninle yüz yüze tanışmak nasip olsun. Ankara'ya geldiğimizde Songül ablamla birlikte uğrayacağız sana.
Her zaman, her zaman başımız biz ziyaret edeceğiz.
Ama bir dualar abla, aynen bir dualar abla, böyle bilmeden etmeden yapılan dualar
O da geldi mi başımızın üstünde yeri var. Allah razı olsun. Önemli olan odur zaten.
var ya, yok böyle bir şey abla.
Müminin mümine duasıdır.
Öyle öyle.
Ve bunu yapan o kadar çok izleyicim var ki.
Yani gösterişsiz ve riyasız duadır.
Bir de tanımadığın halde o kadar sevgisini hissettiriyor ki Allah'ım şifalar versin.
Kesinlikle. O ses tonunu Serpil dinledi.
Çok çok.
Karşılıksız sevgi.
Serpil seni de çok seviyor.
Aynen. Allah razı olsun.
Karşılıksız sevgi Allah için.
Rabbim şifalar versin.
Seven kullardan olmayı nasip etsin.
Yüksel'i de seviyor. Herkesi seviyor. Biliyor ki bizim Yüksel'le abla böyle bir atışmamız var. Millet zannediyor ki biz kavga ediyoruz.
Evet evet.
Biz oğlu abi kardeşiz ya. Bizim öyle bir şeyimiz olmaz. Serpil bilir. Biz buradan böyle birazcık şey yapıyoruz.
Biz söyleniriz mi söyleniriz ama <laughs>
Yok yok, iyidir iyi. Atışmak ara sıra iyidir.
Aynen. O yüzden sakın yanlış anlamayın.
Tabii.
o bizim kıymetli.
Severim de döverim de der gibi.
Tabii tabii.
O bizim kıymetlimizdir. Bakmayın Nermin dediği gibi biz söyleniriz kendi kendimize ama Allah
Evet. Ne derler?
İnsanlar sevdikleriyle
sağlık versin.
Kol kırılır yel için.
yel içinde kalır.
O şeyden biz Allah'ın izniyle daha hiç kötü olmayız.
Allah'ım.
Aslında biliyor musun, çok güzel bir kelime söyledim. Ben onu her zaman da konuşurum.
Hı.
Mesela bu kol kırılır, yel içinde kalır diyorsun ya.
Hı hı.
Hı hı.
Mesela ben bu zamanki gençlerde de bunu istiyorum. Aile içi sorunları paylaşmasınlar.
Ama yok değil mi?
Çok güzel örnek olalım sosyal medyada. Çünkü hepimizin sıkıntıları var. Hiç kimse dört dörtlük değil.
Aynen öyle. Abla hiçbir zaman üzüntülerimi paylaşma taraftarı değilim ama son zamanda böyle bazı yaşadığım şeyleri hani yansıttım.
Yokuş çıkmadan düzlük olmaz ki. Lütfen sosyal medyada evet çok güzel şeyler paylaşalım.
Aynen ama kesinlikle.
Yani hiçbirimiz, bizim Osmanlı torunlarıyız biz. Bizim ailelerimiz eltiyle, görümceyle büyümüş anneler.
Hı hı.
Tabii canım.
Bakın şipşak hızlı hızlı ilerliyoruz. Katladık, zarf şeklini yaptık, küçülttük. Bu aşamalar çok önemli. Ben baktım Şikom hepsini yakından çekti. O detayları kaçırmayın. Katlama çok önemli çünkü burada kat kat bir baklava tarifi veriyorum size.
Ay ipek gibi oldu.
İncecik, ipek gibi açılmış. Birazcık burada böyle gücümüzü kullanacağız. Allah'tan güçlü bir kadınım.
Evelallah.
<laughs> Ver Serpil'e ver diyorlar.
Yalnız bir şey söyleyeyim, vitaminleri içti ona göre.
Ha?
Vitaminleri içtin, antibiyotiklerini içtin.
Antibiyotikleri.
Evet, içtim hemen.
Gerçekten işte aslında hani sanatçı cenazesi bile olsa çıkıp da değil mi?
İğnelerimi de oluyorum, kan iğneleri.
İşte ekranda olmak bunu
Öyle ablam.
Hayatını olduğu gibi
gerektirir. Tabii tabii.
Ama burası benim gerçekten evim, yuvam.
bravo. İşte bu takdir edilecek bir şey.
Hiçbir zaman buradan kopmam. Çok ağır, aynen olduğum zamanları bilir Serpil.
Sorumluluk.
Gelip şurada oturup yine programımın başındaydım.
Ay evet.
Bravo.
Kimseye kaptırmam yerime kolay kolay.
Takdir ediyorum. Çünkü biliyor musun, bazen takipçiler bugün senin veya işte bu tip programları yarın gelecek misafirine, önümüzdeki hafta gelen misafirine göre bile bu tarifle değerlendirebiliyor.
Tabii. Evet evet bize çok
Sizi bekliyorlar, seni bekliyorlar.
<laughs> Bekliyorlar. Ve ben onları bekliyorum, biliyor musun? En önemlisi de bu. Bana çok iyi geliyorlar Songül ablacığım. Yani sen de bilirsin, senin de çok fazla sevenin var.
enerjileri çok geçiyor önemli gerçekten.
Çok farklı bir şey ya.
Yalnız neyi kaybettik kızlar, farkında mısınız? Artık biraz çok fazla dışarılarda toplanmıyor muyuz?
Serpil, fellah köftesinin tarifini ver bana. Bir yandan da ben bunu yaparken Songül ablam da fellah köftesini şurada benim yanımda.
Evet, ben onu yoğururken biraz şey yapalım. Bu hanımefendilerin çok dışarıda toplanmaları, biraz evlerde değil mi, o sofralar yapılırdı, güzel sofralar kurulurdu, çeşit çeşit elinin lezzeti.
Hem sohbet edelim. Değil mi?
Bol çeşitli.
Şimdi böyle bir dışarıda restoranlarda bir günler toplantılar, karşı değiliz.
Şifreyi de söyleyelim Serpil. Hı hı.
Lakin Böyle evimizi paylaşmak, daha rahat oturup kalkmak, sohbet etmek, ne bileyim daha özeldir.
Kesinlikle. Bakın çok fazla nişasta koymadan büyüttüm. Bu benim için yeterli olacak.
Benim yoğurabileceğim
Ben vereceğim ablam sana dur.
Şimdi hemen veriyor.
bir kap istiyorum.
İkinci şifremizi söylüyorum.
Doğru.
Doğru. Birazdan dünün kazananını açıklayacağım. Kıymetli izleyicilerim, unuttum sanmayın.
Gel.
Dün tava seti vermiştik. Hemen açıklayacağım. Evet. Şu an ben açtım. Bakayım. Serpil. Şu boyutta keseceğim.
Kendi evimdeymişim gibi bak.
Aa, rahat ol ablacığım valla.
Şöyle yapayım hatta.
Nermin'in yanına mısın? Gel abla seni buraya alayım mı?
Ben şöyle alayım.
Aynen. Geniş yerde çalışsın Songül ablam.
Evet ben şöyle, evet.
Bu şimdi pişerken kat kat olacak. Her katında çünkü nişastayla yaptık. İç harcını hazırladık. Şöyle Serpil, Songül ablamın hazırladığı iç harcımız var.
Geldim canım. Senin yanına geliyorum şimdi.
Şöyle koyuyorum onu. Bakın. Bir büyük tepsimiz var mı bizim?
Alırım sözde. Bak uçlu kulakları boş, istersen öyle alırım.
Tamam.
Şöyle.
Şimdi bakın Serpil katlamış. Ben bu kısmı gösteremedim size ama şimdi bir dahakinde göstereceğim. Şuradan şöyle bir kesiyorum bakın.
Ben de kolaylık olsun diye düşündüm biliyor musun?
<laughs> Şöyle.
Vallahi.
Bunun bu ölçüsünde şöyle yapayım.
İki kulağını şey yaparız. Heh.
Şöyle.
Tamam.
Şöyle alayım. Bakın çok basit. Şimdi bir daha göstereceğim. Giriyorum bir daha.
Geleyim mi?
Aynen. Bunu buraya koyduk canlarım canlarım. Serpil keşke fırın tepsisi koysak ya.
Dur dur hemen vereyim, hemen vereyim tatlım dur.
Aynen aşkım ya. Bunun içinde çok şey olacak baklavam.
Kaybolacak mı diyorsun?
Kaybolacak çünkü çok var hamurum.
Şimdi
Canım.
Sıcak burası çünkü. Şunu bir kere katladık, tamam mı? Şöyle. Heh. Şunu bir kere katladıktan sonra bir kere daha döndürüyorsunuz. Bu kadar. Evet. Tamam aşkım.
Tamam.
Şöyle bakın iki kere döndürdük. Burada kestik. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Hemen fırın tepsimize alalım.
Yanına geleyim.
Aynen Serpil iki kişi yapalım uzamasın.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bakın yine fazla geldi. Onu da buradan birazını alıp diğer tarafa koyalım. Vallahi hamurumuz o kadar güzel ki yay gibi inceliyor.
Bence de koyarız, hiçbir şey olmaz.
Yay gibi aynen dursun.
Şöyle dursun, koyarız bunu.
Şimdi aynı şekilde yine bakın şuradan bismillahirrahmanirrahim. Şöyle aynen bir katlama yaptık.
Hoppa.
Hatta bunu biraz yayalım.
Mı?
Şöyle bir katlama daha çıkartırız oradan Serpil'im.
Hı. Evet, bu taraftan alırız bu sefer de.
Hı hı. Şöyle bakın. Kestim. Şuradan alacağım. Ve şuradan alacağım. Bunları en sonunda tepsimde yer kalırsa lokmalık koyarız.
Lokmalık gibi koyarım ben bunları, sen rahat ol.
Bakın bunu aldım, getirdim, koydum. Birazdan muhteşem karelerini göstereceğim size. Şimdi bu iç harcını da bu şekilde yaydıktan sonra
Şöyle.
Serpil şuraları birazcık böyle inceltelim bence.
Şöyle anladım demek istediğini.
Şöyle.
Biraz daha koyacaksın.
Şöyle koyalım. Ziyan olmasın ya. Ben çok üzülüyorum hamurun ziyan olmasına Songül abla, biliyor musun?
Evet, evet.
Hiçbir şey ziyan etmiyorum o yüzden.
Evet.
Şunu bir kere böyle katlayıp bastıralım Serpil. Şöyle birden kapatmayalım.
Şöyle.
Bu ziyan etmemek için tamamen. Son tarafını da böyle. Şimdi bunu da en sonda koyalım. Öbürünü ben açayım. Ya da şimdi koyayım bu tarafa.
Tamam. Bence bu tarafa, ters tarafa.
Şöyle şurada dursun. Çok güzel bir baklava tarifi. Cevizli ve tahinli olduğu için çok rahat edeceksiniz. Elim yapış yapış, ben hemen bir yıkayayım.
Sen onu al hayatım.
Sen onun aynen başlığı açmaya Serpil.
Geldi.
Bir çeşit bulgurlu olur.
Bunu da böyle koyduk. Bunu da böyle koyduk. Şimdi kalan hamurları da koyacağız. Şimdi ben bunları keseceğim. Birazcık böyle elimle de bastırdım. Tepsime yerleştirdim. Aynen bunu da birazcık böyle büyüteyim.
Nermin bak bu da çok güzel oldu. Bunu da koyalım lütfen.
Bunun yanına ekleyelim Serpil onu.
Bak şöyle burada küçüklerim de var lokmalık.
Tamam. Kalanları da asla ziyan etmiyoruz. Her zaman dediğim gibi bakın sığdırıyoruz tepsiye.
Bak. Vallahi sığdırdım.
Şimdi burada bıçakla ben bir kesme işlemi yapacağım.
Şeyini verdim. Aparatını da istersen kes.
Bundan daha rahat keserim. Şu şekilde yapacağım. Birazcık şöyle yapayım. 3 parmak gibi böyle 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Hadi bakalım başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi geliyorum abla senin yanına da.
Bakın bu aparatla tek seferde kurtarıyorsunuz. Bakın. Ya Songül abla görüyor musun nasıl muntazam?
Muhteşem. Biz yiyeceğiz değil mi ondan?
Ve o kadar lezzetli yiyeceğiz da.
Ha.
Yiyeceğiz tabii.
Oo.
O kurban olayım. <laughs>
Yemeden olur mu da?
Ha buraya bir of gelini olarak lahana da muhlama da edecektik.
Heh.
Bir gün de kahvaltı şeyi yaparız.
Yapmaz mıyız?
Hani temelde bir sihir.
Kahvaltı günü.
Evet.
Yapmaz mıyız?
Bir muhlama yapayım size de.
Sen geleceğim dediğinde biz gelme mi dedik?
Bir de Karadeniz kızından Karadeniz muhlaması değil de Karadeniz gelininden bir Siirt kızından muhlama yesinler bakalım.
Kökleyelim Serpil fırına. Değil mi?
Bak bak.
Evet.
Baklavayı açtık. Kat kat zahmetsizce efendim. Üzerine tereyağını sürüyoruz. İç harcı tahin, şeker ve cevizle taçlandırdık. Aman Allah'ım, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün neler oluyor neler. Bolca tereyağını veriyoruz çünkü açarken hiç kullanmadık.
Evet.
Nişastayla açtık. Hiçbir yemek yetişmiyor mu diyorsun? Vallahi yetişecek Serpil, baklava
Ya Yüksel
Ha
açtı.
Bey ya.
gayret, ha gayret. Serpil adam seçme, gel buraya bana da yardım et. <laughs> Adam seçme. Gel bak bak.
Ablam seni bırakır mıyım gel.
Ölçüye bak bak. Misketler hepsi aynı ölçüde.
Hemen fırına gidiyoruz. Önceden ısıttığımız 180
Geldim abla dur.
Gel gel gel.
derecelik fırında ağır ağır pişiriyoruz, tamam mı?
Aa şey bulamıyorum iyiymiş şu an panik oldum.
180 derecelik fırına.
Açarak.
Nermin'in Enfes Mutfağı'na kameraman
Oh tamam.
Evet. Bunda sütünü sonradan koymuş.
duman oldu. Hemen açtım dumanımızı. Bakın efendim.
Hem kontrollü oluyor değil mi abla?
Bu çok önemli.
Evet.
Serpil, bunu bir tık alta indirmemiz gerekecek. Altı da gerçi kızarmaya başlamış. Süper. Çıtır çıtır, tahinli, şekerli, cevizli bir baklava yapıyoruz.
Abla iyi mi bu?
Bir yandan yumuşacık lokum tadında ciğer yapıyoruz. Bu biraz az pişsin, sen bunu çiğ dersin yemezsin. Bak.
Evet ama ben
Laf eder.
Gel yaklaş görelim.
bunun hep kızarmış gördüm.
Bak.
Evet.
Bak. Bak.
Bu böyle olur.
Şöyle aşağı indireyim, üstünü de görün. Yanını da görün. Böyle. Heh.
Fıstığını da dök
Bak.
Hayır ama bu böyle olur.
Nermin bol bol.
Hey, Yüksel Eser, sen gelirken biz gidiyorduk.
Misler gibi.
Biz gidiyorduk.
Kadın kızarttı mis gibi.
Yani zorla
Şimdi ben onun yanmış yerlerini nasıl kapatacağım? Sen bekle orada. Oo, var ya, bak, bak, bak. Aman ya Rabbim. Şu kısımlarına, şöyle aralarına fıstık
tabak alacağım.
Verdim aşkım.
koyabilirsiniz. Var ya, çok güzel bir tatlı oluyor.
Orayı bozmadan şuradan.
Kesinlikle deneyin.
Şuraya koydum ablam onu bak.
Hem pratik hem de yapamıyorsunuz. Ama 4 tane fırını aynı aşamaya koymuşuz. Kusura bakma Yüksel Eser.
Ah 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 muhteşem.
Planlama hatası değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.